Aşağıdakilerden hangisi Türkiye akarsularının genel özelliklerinden biri değildir demişiz arkadaşlar. Şimdi genel olarak akış hızları fazla, boyları kısadır. Niye akış hızları fazla? Engebeli araziyiz, denge profiline ulaşmamışlar, hızlı akıyorlar. Niye boyları kısa? Yarımadayız. Doğup denize dökülüyorlar. Boy ne olmuş oluyor? Kısa oluyor. Boy kısa olunca havza da küçük oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru bir bilgi. Arkadaşlar yine engebeye bağlı olarak hızlı aktıkları için vadiyi derinleştiriyorlar. Şimdi vadi derin olduğunda ne olur arkadaşlar? Akarsu düz bir yere aşındırdı. Vadi derin oldu. Önünü kapatırım. Çok su tutabileceğim büyük bir baraj yaparım. Hidrolik potansiyel ne olur? Yüksek olur. Engebeli olduğum için bu da doğru. Akış yönlerinde yer şekilleri etkilidir. Arkadaşlar Türkiye'de hani levhaların kuzey-güney yönlü sıkıştırması nedeniyle dağlarımız daha çok doğu batı yönlü ya. Vadilerimiz de çoğu doğu batı yönlü. O yüzden Türkiye'de önemli yolların çoğu doğu batı yönlü. Akarsu akış yönü genellikle çoğunlukla doğu batı yönlü. Bu da yine yer şeklinin bir etkisi. İklim şartları nedeniyle rejim düzensizdir. İşte bu iklimin etkisi doğru bir bilgi. Yani Türkiye'de çoğu yerde, Türkiye'nin %90'da yaz kurak. Dolayısıyla akarsuyun suyu çekiliyor. İlkbahar yağışla kar erimesiyle yükseliyor. Rejim ne oluyor? Düzensiz oluyor. Bunda iklim etkili ve doğru bilgi. Ama demişiz ki büyük çoğunluğu kapalı havzadır. İşte burada kapalı havza değil büyük bir çoğunluğu. Büyük bir çoğunluğu açık havza. Arkadaşlar Aras Kura kapalı havza. Tamam, gidip Hazar Gölü'ne sınır dışında dökülüyorlar. Geri kalanı açık havza. Peki neden büyük bir çoğunluğu kapalı havza değil de açık havza? Çünkü biz yarımadayız. Yani üç tarafımız denizle çevrili. Dolayısıyla Anadolu'dan doğan akarsu kuzeye de gitse, batıya da gitse, güneye de gitse denize ulaşabiliyor. Denize ulaşıyorsa nasıl havza oluyor? Açık havza oluyor. Yarımada olduğumuz için akarsularımızın büyük bir kısmı açık havzadır. Bunu mutlaka bilelim. Yanıtımız D şıkkı.